Merhaba arkadaşlar. Depomuza gelen ürünlerin sisteme ve depomuzdaki depolama alanlarına girişiyle alakalı bir geliştirme yaptık. Onu sizlerle paylaşmak istiyorum. Yani depolama sürecimizin, depoya kabul sürecimizin nasıl olduğuyla alakalı sistemin nasıl çalıştığını sizinle paylaşayım. Bildiğiniz gibi depomuzun her müşterisinin, her yazılımın her kullanıcısının bu şekilde bir envanter sayfası var ve envanter sayfasında da kendisine özel böyle bir adresi var. Burada her müşterinin kendisine özel bir S U I D numarası var. Farklı hiç kimsede olmayan. Ve bu adrese bir ürün gönderdiğinde, paket bizim elimize geçtiğinde bu paketten çıkan ürünleri bu müşterimizin envanter sayfasına işliyoruz ve daha sonra envanterinde olan ürünleri kendisi F B A ya da F B M yaparak depomuzdan çıkışını sağlayabiliyorlar, sağlayabiliyor. Şimdi sürecin nasıl olduğunu, geliştirmenin ne olduğunu sizlerle paylaşayım. Şimdi bu müşterimiz diyelim ki böyle bir ürünü kendi adresine satın aldı ve bu paket bizim elimize ulaştı. Burada biz ne yapıyoruz onu göstereyim size. Ürünü de envanterine girmiş. Stoğu sıfır. Şimdi depodaki çalışan arkadaşlarımız bu stoğa ürünü işleyecek. Nasıl yapıyorlar? Şimdi depodaki çalışan arkadaşlarımızın gördüğü böyle bir depoya kabul receiving sayfası var. Burada depoya gelen her paket öncelikle bu sayfaya girişi yapılıyor. Burada sayfaya girişi yapılırken önce paketin üzerindeki takip numarası el okuyucularıyla, scannerlarla buraya taratılıyor. Daha sonra paketin üstünde yazan S U I D numarası, müşteriye ait S U I D numarası buraya elle yazılıyor. Ardından da paket açılıyor ve içinden çıkan ürünün üzerindeki barkod. Bu barkod numarası F N S K U numarası olabilir, U P C barkod numarası olabilir ya da farklı bir üretici barkod numarası olabilir. Ne varsa o buraya okutuluyor. Ardından da ürünler sayılıyor. Sayıldıktan sonra da buraya o üründen kaç adet gelmişse buraya yazılıp kaydet denildiğinde buraya bir satır olarak düşüyor. Bir paketten birden çok fazla türde ürün çıkabilir. Her ürün için burada bir satır oluşuyor. Yani aynı takip numaralı paketten birkaç satır da olabilir dolayısıyla. Yani bir üründen beş tane, bir üründen on tane çıkabilir. Her ürün için burada ayrı bir satır oluşuyor. Şimdi <clears throat> mesela bu siparişte bu S U I D numarasına bakalım, takip numarası neymiş?
Takip numarası buymuş. E, bu takip numaralı paket bize ulaşmış ve depo bunu işliyor olsun. Bu şekilde takip numarasını girdik. Suite numarası neydi? Suite numarasını da girelim. Ee, ürünün barkodunu okuttuk diyelim. İşte U P C barkodu olsun. Böyle bir U P C barkodu olsun. Ve diyelim ki on adet geldi. Bunu e, envantere girişini yaptık. Bakın en üstte e, burada düştü. E, ardından e, o suite numarasını e, yeni bir sekmede depodaki çalışan arkadaşlarımız açıyorlar. Ve o kişinin envanter sayfası bu şekilde geliyor. <clears throat> Burada ürünün bilgileri geldi, resmi geldi. Müşterimizin envanter sayfasında çok fazla ürün olabilir. Orada ürün adıyla ya da asiniyle bir şekilde o ürünü buluyor arkadaşlarımız. Resminden de karşılaştırma yapıyor. Ürünün adından da karşılaştırma yapıyor. Daha sonra buradaki stok ve lokasyon alanlarına bilgi geliyor. Öncelikle burada çok fazla ürün olacağı için yanlış ürüne giriş yapmamaları için bu alanları kilitliyoruz. Öncelikle o ürünü bulduktan sonra onun kilidini açmaları gerekiyor. Bu şekilde lokasyon ve adet alanı kilidi açıldı. Daha önceden on adet varmış zaten envanterinde kullanıcının. Şimdi yeni gelen <clears throat> on adeti işleyeceğiz ve işte A yüz bir lokasyonuna bu üründen on adet geçmişte koyulmuş. Şimdi e, tekrar koyacağız. Bakalım burada kullanıcı e, sayfasında yenileyelim. Geçmişte bundan on adet var mıymış? Evet, burada gördüğünüz gibi on adet zaten varmış. A yüz bir lokasyonundaymış. Şimdi yeni gelen e, on adeti de işleyeceğiz. Burada on adeti yazdık. E, mevcut bir lokasyonu var. E, gidip aynı lokasyona da koyabilir depodaki arkadaşlarımız veya burada ikinci bir lokasyon da e, açabilirler. Diyelim ki ilk lokasyonda yer kalmadı. Arkadaşlarımız ikinci lokasyona girecekler. E, buraya önce ürün adetini zaten önceki sayfada saymıştık. E, burada tekrar sayabilir veya saydığı adetten eminse buraya adeti yazabilir. E, bir üründe eğer hiçbir lokasyon yoksa diyelim ki bakın e, lokasyonu sildik. Bakın kaydetme özelliği de burada inaktif hale geliyor ki e, arkadaşlarımız burada hata yapmasınlar. Eğer bir lokasyonu varsa e, ama bir adet girilmemişse yine kayıt yapamıyorlar. Yani bir, gelen paketteki ürünleri hem gerçekten sayıp buraya bir adet girmeleri gerekiyor hem de mutlaka onun bir lokasyonu olması gerekiyor ki kayıt edebilsinler. Böyle bir kontrol mekanizması da koyduk.
Burada diyelim ki ikinci bir lokasyona arkadaşlarımız ürünü koyacak. Birinci lokasyonda yer kalmamış diyelim. Bu sefer adeti yazdıktan sonra arkadaşlarımız ürünleri alıp o lokasyona gidiyorlar. Bir bölmeye gidiyorlar ya da sepet diyelim. Her bölmenin bir barkodu var. Yani raflarda her bölmenin bir kendisine özel bir barkodu var. O barkodu okuttuğunuzda buraya o lokasyonun adını yazıyor. Yani diyelim ki barkodu okuttu arkadaşımız, ürünleri B yüz bir lokasyonuna koydu diyelim. B yüz bir lokasyonunu scan ettiğinde buraya o lokasyonun adı bu şekilde geliyor. Daha sonra arkadaşımız masasına gelip bunu kaydet dediğinde artık burası yine kilitleniyor. Bakın burası da on iken yirmiye çıktı. Bu şekilde iki tane lokasyonu var ve yirmi adet ürün var şeklinde kayıt oluşuyor. Ardından kullanıcının sayfasına gidip baktığımızda burada artık stoklarının bakın yirmi olduğunu görebiliyorsunuz. Burada kullanıcıların bütün lokasyonları görmesine bir gerek yok. Hatta lokasyonu görmelerine hiç gerek yok. O yüzden burada diğer lokasyonları da paylaşmıyoruz. Önemli olan burada stok sayılarını görüyor olmanız ürünlerinizin. Artık stoğa giren ürünlerinizden F B A gönderimi ya da F B M gönderimi oluşturabilirsiniz. Bu şekilde depoya kabul sürecimiz. Depoya kabul sürecinde yani bu şekilde bir kontrol mekanizmamız var. Gelen her paket F B A için ya da dropshipping için olsun bu şekilde öncelikle sistemimize giriliyor. Bunu hangi tarihte, hangi saatte, hangi çalışan, çalışan arkadaşımız sisteme girmiş, onun da kaydını tutuyoruz. <clears throat> Bu şekilde bir otokontrol mekanizması var. Bazen kargo firmaları bize bıraktığını söylediği paketler oluyor ama bırakmamış olabiliyorlar. Bunun da başlıca sebebi çok sayıda paket geliyor olması. İşte mesela bir geldiklerinde diyelim ki dört yüz tane paketi birden bırakıyorlar. Paletler halinde bırakıyorlar. Biz tabii o ürünlerin hepsini birden kabul ederken tek tek kabul etmiyoruz. Yani palet halinde bırakıp gidiyorlar. Daha sonra da kendi sistemlerinde işte o üç yüz dört yüz tane paketi seçip hepsi teslim edilmiştir diye işaretliyorlar. Ama halbuki bazı paketleri teslim etmemiş olabiliyorlar. O yüzden de biz depomuza hangi paket geldi, içinden ne çıktı, sadece tek tek her paketi bu şekilde sistemimize işlediğimiz zaman görebiliyoruz. Yani bize ulaştığınızda paketim size işte üç gün önce gelmiş ama hala işlenmedi gibi söylediğinizde biz gerçekten o paket bize gelmiş mi gelmemiş mi sizin bize verdiğiniz takip numarasından bu şekilde aratıyoruz. Bakın bu takip numarasıyla Az önce de bir kayıt girmiştim. E, iki, iki defa e, kayıt girilmiş. İçinden hangi ürün çıkmış, kaç adet e, çıkmış. Bunların e, kaydını görüyoruz ve evet diyoruz. Bize gelmiş, e, envanterinize işlenmiş diyoruz. Eğer envanterinizdeki sayıyla e, gerçekten bize gönderdiğiniz sayı uyuşmuyorsa bizden e, fiziki sayım talep edebiliyorsunuz. Orada gidip e, bulunan lokasyonlarda tekrar ürünleri sayıp doğrulayabiliyoruz. Gerçekten kaç adet geldiğini, elimizde kaç adet olduğunu doğrulayabiliyoruz. Bu şekilde bir e, depoya kabul e, mekanizmamız var. E, bunu sizinle paylaşmak istedim. E, aklınıza soru işareti kalmasın. E, bu arada yani depomuzdaki her çalışan arkadaşımız da e, referanslı çalışanlarımız, e, herhangi bir kötü alışkanlığı olmayan, o konuda işe alımları da e, çok dikkatli yapıyoruz. Ayrıca e, depomuzun içinde güvenlik kameraları her tarafı e, görüyor. E, o yüzden kötü herhangi bir olumsuz durum olma ihtimali yok. O konuda ben size teminat verebilirim. Aklınıza kötü şeyler de gelmesin. E, ama kargo firmalarında mutlaka problemler yaşanabiliyor. Yani e, bunu sadece biz yaşamıyoruz. Yani bütün depoların derdi bu. Yani paketleri teslim edilmiş görünüyor müşterilerimizin ama bazen bazı paketler teslim olmamış olabiliyor. Yani her gün yedi yüz sekiz yüz paket, bin paketin geldiği bir depoda teslim edildiği söylenen her paketin teslim edilmiş olma ihtimali yok. Mutlaka bazı paketler teslim edilmeyip teslim edildi denebiliyor. Bunu her depo yaşıyor. O yüzden bunu biraz işin doğası gibi de kabul etmek lazım. Yani e-ticaret yapanlar için bu artık işin doğası. Maalesef orada elimizde olmayan sebeplerden ötürü bazen biz de suçlanabiliyoruz. Ama elimizden gelen tek şey sistemimizi devamlı iyileştirmek, bu tür kontrol mekanizmalarını artırmak. E, tabii bu kontrol mekanizmalarını da belli bir yere kadar artırabiliyoruz. Çok fazla kontrol mekanizması koyduğunuzda da bu sefer e, işlerin yavaşlamasına, çok yavaşlamasına sebep oluyor. E, o da ayrı bir e, şikayet sebebine dönüşebiliyor. E, şu an için sistemimiz bu şekilde. E, yine bu konuda fikirleriniz olursa duymak isteriz. E, yorumlarda da yazabilirsiniz. Hepsini okuyoruz. Teşekkürler. E, görüşmek üzere arkadaşlar. Hoşça kalın.